Beşiktaş Kulübü, teknik direktörümüz Ole Gunnar Solskjaer ile yollarımızı ayıracağımız ve ardından teknik direktör Nuri Şahin ile sözleşme imzalayacağımız iddiasıyla yazılı ve görsel medyada dış basın kaynak gösterilerek yayımlanan haberler asılsızdır. Camiamızın ve kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunarız açıklamasında bulundu. En büyük favori ancak bu açıklama, kafaları iyice karıştırdı. Çünkü Nuri Şahin'le birlikte Sergen Yalçın'ın adı da sık sık Beşiktaş Teknik Direktörlüğü konusunda anılıyor. Sergen Yalçın iddialarına karşı sessiz kalındı. Aslında tribünlerin favorisi de bizzat Sergen Yalçın. Tezahürat yapıldı. Shakhtar Donetsk'le İnönü'de oynanan karşılaşmada Sergen Yalçın tezahüratları yapılmıştı. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, daha önce yaptığı açıklamada yola Solskjaer ile devam edeceklerini ancak alınacak sonuçların da değerlendirileceğini ifade etmişti. Yani üst üste kayıplar gelirse durum değişebilir.